Evlat nöbeti tutan annelerin feryatlarını üzülerek, ağlayarak işittik arkadaşlar. Türk kamuoyunun ve bütün dünya aleminin bilmesi gereken bir şey var ki ateş düştüğü yeri yakar. Siz gelin şu çadırdaki feryat eden annelerin bir acılarına ortak olun. Ondan sonra dönün Selahattin Demirtaş hakkında beraat kararı verilmesine yönelik bir paylaşımda bulunun. Buradaki insanların sorunlarını bilmeden, buradaki insanların sıkıntılarını görmeden gelip daha sonra buradaki insanlardan ve toplumdan oy almaya nasıl yüzünüz olacak? Ey CHP, ey İYİ Partili kardeşlerimiz, ey HDP'li yöneticiler, hani siz sözde Kürt halkının haklarını savunuyordunuz ya, ben içeride gülen bir tane anne görmedim. Evladının dağa çıkmasından mutlu.